Var bu arada.
Ne var?
Latif abi Türkçe Edition.
Harbi mi?
Aynen.
Chat biz bu yayında amına koyayım Apex mi?
Herkes farklı bir öneri yapıyor, fark ettin mi?
Dönüp dolaşıp yine aynı oyuna geldik chat amına koyayım.
Apex'e kaydılar galiba.
Tamam. Ben bunu gerçekten 38 saat oynadım ya. Kafamı sikeyim, ben bunu niye oynadım ki?
Biri dedi bak.
Hamur Parti.
Çok olumluymuş bunun yorumu.
Baba tamam, buna biz yine bir bakarız. Ben bugün işte bakalım ya, yayının gidişatına göre bir şey oynarız biz. Yarın zaten Allah'tan bir Hogwarts RP falan yapacağız. Yine oynayacağız bir şey farklı. Onun haricinde ben gerçekten yani oyun kıtlığı yaşıyorum şu aralar. Güzel olur yani. Salih 1 lira göndermiş. Devour'u bitir bari demiş. Yak. Hyper Team Prime'la abone olmuş. Çok teşekkür ediyorum. Büyük ihtimalle bu yayın sonu büyük şeye gidecek. Valo'ya gidecek yani büyük ihtimalle. Komikli Twitch anlar.
Valo.
Valo mu? Apex olabilir belki bugün ya, oynayabiliriz. Kameram dondu lan.
Çok heyecanlıyım. Başlıyor, çok heyecanlıyım.
Chat nasılsınız chat? Hepinizi öpüyorum, hoş geldiniz.
Geçti.
Atla karşıya. Şimdi başka. Orada bir şey yapmam gerekiyor, dur.
Burayı köprüyü kapatacağım.
Ne oluyor ya?
Sen ne yapıyorsun? Neye bakıyorsun?
Pardon. Pardon. Hoşuma gitti de biraz.
Ya zamanı oynasan. Oğlum çıkmasan zamanı oynasan aldın ha. Enti olsun.
Ben yarıya kadar aldı sandım.
Aa pardon.
Bak.
Plastik white cover mı? Ben size ne dedim bana koyayım?
Bizim çarlaklar her işe yarayacak.
Buna nasıl karşılık verebileceğimi
Bir şey söyleyeyim mi?
Allah senin belanı vermesin ya.
Neye korktu oğlum?
Korktum amına koyayım ya.
Aynı anda 25 tane kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor şu anda?
Yayın yapıyor.
Gökte ne var?
Allah.
Dışına özel ben bir jet patlatıyorum, haydi bakalım.
Ben de install yap. Instapik atmayalım arkadaşlar, sevgiler.
Ben de katılıyorum.
Efes'cim beni bugün zorlama canım. Efes'cim beni bugün zorlama canım. Canım benim, beni bugün zorlama. Çekelim, çekelim. Selam, ne oynayacağız Petrax?
Valorant.
Ben sana bir tane FIFA oynayan adam çek demedim Efe! FIFA dedim lan! Cem ne Valo'ymuş, yeter oynamak istemiyorum artık şu yayınlarda Valo'ya.
Bütün Kasımpaşa halkından özür dilerim.
Şimdi 15 saniye içinde bulursa ben orospu çocuğum amına. 6, 7, 8.
Ya oğlum bu hayatta niye gerçekten bir s**kim doğru gitmiyor benim hayatımda ya? <laughs> Allah Allah. Oğlum siz bana yayında ne yaptırıyorsunuz lan? Bu ne? Evet valla.
Su çek benim için. Hiç kimse yapmadı, sen yaparsın ya.
Sarıyor ama biliyor musun?
Ya ne manyak herifler var gerçekten. Tövbe estağfurullah ya.
Bir tane mektubun şifreleri çözüldü. Bu da öbür videonun konusu.
Asiktir.
Arkadaşlar. Bunlar basit davalar.
Bir sene sonra dolar kuru kaç TL olacak cin?
En az 12'si var ya.
Anasını sikeyim harbi mi? Sen niye seviniyorsun? Dış güç müsün sen pezevenk?
Biz ucuza alıyoruz.
Bak yine siyaset gördün mü?
Yine bak.
Siz durun durun, benim mikrofonum geliyor. Ses kartım da burada. Bak ben neler yapıyorum, durun siz. Durun.
Bismillah.
Ready. Nasıl çekeceğiz acaba?
Bitti.
Dur. Gel buraya sürdük. Ama işte böyle sikerler.
Kimin daha çok 31 çektiği belli oldu. Gurur duyarım.
Eray.
He.
Aldığım bir duyuma göre oyun arıyormuşsun. Sen de şu borç mevzusunu çözelim kardeşim. Arkamdan söylediklerim kulağıma geldi.
Allah. Ulan ne borçmuş Fiko ya.
Valo'da vs atıyoruz. Kazanırsan siliyoruz. Kaybedersen borç çarpı 2.
Ama şu an olmaz, ben ayrı yapıyorum.
Ha.
Ondan sonra bayağı bir oyun falan oynayacağız.
Tamam.
Benim bu hafta bir de dolu kanka. Full oyun yaptık biz. Ayarladık, biraz önce konuştuk.
Oo, planlı diyorsun.
Vallahi planlı her şeyi, ayarladık her şeyi.
O zaman bozmayız. Planınızı bozmayız.
Ay eyvallah kanka, eyvallah.
Öyle değerlere, etik değerlere şey.
Konuşalım
Bunu konuşalım ama.
Tamam,
Bunu bir konuşalım. Bir VS'miz var seninle.
Tamam konuşalım. Ben sana yazarım program bitince.
Tamam kardeşim. programı bitince haberleşiriz.
Tamam, öptüm, iyi yayınlar.
Öpüyorum. İyi yayınlar. Chat'i öptüm.
Ben de öptüm. Hadi görüşürüz.
Haydi bakalım.
Oğlum bak ben yeniyim, beni dramaları falan bulaştırma Eray ya.
Ne oluyor ya?
Güldürmeyin.
Iy, ne oluyor?
Salak hareketler.
Kaldırıyorum. Petrol sondajına destek yok. Fosil yakıtların anasını s**eyim. Dinozor orospu çocukları. <laughs> Bundan sonra çevreci yakıtlar. Geri dönüştürülebilir. Çevreye zarar vermeyen, ülkeye ve dünyamıza
Ya dur, Purple yapsın siyasetini dur.
zarar vermeyen. Bu yasa iptal edilmiş bulunmaktadır. Hadi köyünüze. Çocukların pipisine çok affedersiniz cinsel yarrağını kesmenize izin vermeyeceğim artık. Yeter. Yürü lan.
Hazır mı listen? Ya.
Sese ne oldu?
Diyor, haberiniz olsun.
Yok öyle bir şey, yalana bak amına koyayım.
En sağ Hayır!
Oğlum mal.
Ya.
Oğlum bundan oynayak lan, bundan oynayak.
Bu çocuk beni niye tutup tutup aşağı çekiyor?
Neydi lan bu oyunun ismi? Gang Beasts mi?
Abi yayınım gitti, internetim gitti geldi biliyor musun?
Bilmiyorum ki ben.
Aa, İbneye bak.
Ananın da.
Valorant oynadık mı? Yok artık. Valo sikeyim ya. Lan ne haber? Kapat, kapat kapıyı. Kapat, kapat. Kapat kapıyı. Kapat. Söz dinle.
Buldunuz mu kit?
Ha! Ananı sikeyim!
Aç oğlum ağzını. Aç oğlum. Yani ucundaki görünmüyor. Aç oğlum.
Dur ben ayarlayacağım.
Barış al. Al oğlum. Hop. Hop tren geliyor. Hop hop.
Şu an tam oldu sanki.
Al oğlum. Hop. Hop.
Lan bunu bir şey söyleyeceğim. Bu yayında uyuyanlardan hiçbiri falan osturdu mu? Nasıl osturmuyorlar ya? Uyurken falan.
Ya sen düşündüğün şeye bak ya.
Mikrofon mu kapatıyorlar acaba amına koyayım? Mikrofon he doğru ya. Mikrofon kapatıyorlardır. Yoksa o patır patır gidiyor çünkü onu insan lan insanlık hali duramaz ki zaten insan.
Hop, hop.
Çok iyi hazırlandık. Kendimize güveniyoruz. Kalan 999.999 rakibime de buradan başarılar. Hızlı olan kazansın. Mafi çekil. Galiba tahminlerim şöyle bir şey. Böyle. Kuyruğumu çırpa çırpa hedefe gidiyorum. Tak kazandı, has siktir. Meğerse banyonun zeminine çakılmışız.
Ya.
Bu spam cosplay.
Hayır ya, düşürecek beni, hayır ya. Ne oldu? Senin pis hain.
O elini var ya, o elini. Senin o elini var ya. Kırarım kırarım.
Özür dile sen daha demin
Oğlum oyun ne kadar tatlıymış ya.
Biraz laf yaptım.
Özür dilerim.
Buyurun.
Ayı.
Geçtikten sonra ayı dedi.
İyi misin lan?
Piçe bak tekerlekli sandalye.
Ha aynen, bir anda böyle maymun oluyormuşsun değil mi yayında? Böyle bir de evrim geçiriyormuş ama ters evrim.
Piçe bak tekerlekli sandalye.
Abi bak Happy Trail falan diyorsunuz, sürekli cinsel muhabbet açıyorsunuz, benim sikim kalkıyor. Yapma gözünü seveyim, oruç bozduracan aç.
Ne avradını ya.
Aman Allah.
5 TL attı dedim. 50 kuruş yapıyor dedim. Götüyle güldü amına koyayım.
Yolculuk evlenme dairesine mi reis?
Hey yarrağım oraya he.
Kardeşim helikopter.
Now let's jump into combat.
Gel bir sana anime girişi yapayım C'ye. Let's go see guys. Come with me, come with me. Ver anime müziğini.
Ben gelemiyorum. Çok da gelmeyelim galiba.
Oğlum gelme, gelecek adam. Onu ne sikeyim.
Geldi, geldi.
Bu çocuğu. Abi dur, tamam özür dilerim. Geldi.
Kanka geliyor.
Oğlum.
Kanka arkada, kanka arkada.
5 5 5. Lan Hacat Hacat lan ne 5 amına koyayım.
Attım attım attım. Attım. Dönün dönün.
Lan ne kadar egoistim. Kendime gülüyorum amına koyayım.
Kaç kaç kaç, dön dön dön. Dönün dönün dönün.
Ama komiksin lan.
Lan ben bunu kovalıyorum ama koyayım. Koş koş, dön dön.
Gönderim çaresi ilk gördüğüm yerde pandik atıp parmağımı 2 hafta yıkamayacağım, iyi yayınlar.
Of kanka ya, iğrençsiniz ya ama ya.
Niye iğrenç lan? Gül kokar. Ne güzel parmağım.
Ya.
Ağlaya ağlaya yosun tuttum. Derin bir nefes alır gibi batıyoruz.
Çıktı.
Yükümüz ağır, yeni bir söz söylemek.